Sevgili izleyenlerim, Bayburt İspir karayolu üzerindeyiz. Şu an Bayburt'un sınırları içerisindeyiz. Çamlıkoz köyüne gitmeden efendim bayağı Bayburt'a doğru bir yerdeyiz. Şimdi sizlerle bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Bu alanı tesadüfen gördüğümüz bu alanı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ağaç sevgisini, bizim yöre insanımızın ağaç sevgisini sizlerle paylaşmak istiyorum ben. Şimdi deyim yerinde ise burası ne yapılmış? Ağaç kesilinmiş, alınmış ve ağaç şu an ben kontrol ettim, yaş, kurumamış bir ağaç. Kurumamış kesinlikle. İşte buranın hali. Savaş alanı gibi. Allah aşkına savaş alanı gibi. Şuraya bir bakın ya. Bu mu ağaç sevgisi? Buraya dikmiş, Allah razı olsun bu dikenlerden, gidenlerden, bize bırakanlardan Allah razı olsun. Ama peşinden gelen nesil ne kadar hassas bu konulara. Almış eline testereyi, işte testereyle kesmişler. Almış eline testereyi, ne yapmış? Deyim yerindeyse budamış burayı ya. Budamış, budamış. Şuraya bir bakın. Buraya katletmiş. Daha artık burada ağaç yok işte. Bu yeşillik yok artık. Deyim yerindeyse katletmiş. Katletmiş. Burada bu kişilerin buraları izinli mi kesti, izinsiz mi kesti, yeri mi değil mi sanmıyorum yerinin olduğunu. Bu katliamın hesabını vermeliler. Bu katliamın hesabını ne yapmalılar? Vermeliler. Bu kişiler. Kimler bunlar? Yani şuraya bir bakın Allah aşkına ya. Ya şuraya bir bakın ya. Ne hale getirilmiş buraya. İçim sızladı. İçim sızladı ve bu çok bayağı bir yer böyle. Bayağı bir yer. Bak hep filiz açmışlar. Söğüt. Efendim söğüt ağaçları. Perişan etmişler buraları ya. Hep budamışlar. Hep kesmişler. Hep kesmişler.
Fatih'in bir yasası vardır. Bilmem duydunuz mu? Yaş kesen baş keser. Fatih'in öyle bir yasası var. Yaş kesen baş keser. Evet. İşte tomurcuk açmış bütün bu fidanlar ne oldu? Hepsini budamış atmışlar. Hepsini budayıp atmışlar. Evet. Ağaçları almışlar. Bunlar da demek ki işlerine gelmemiş ve burada bu katliamı yapan insanlar tutulmalı. Bunlar tutulmalı. Bunlar tutulmalı. Mahkeme önüne çıkarılmalı. Bu kişiler kim? Resmen burayı katliam yapmış. Ve bakıyorum şimdi aşağı taraf da aynı. Her sene böyle yapıyor. Ya artık kese kese bir şey de kalmamış. İşte bir tane bir şey kalmış. Bir tane kalmış. Kese kese bir şey de kalmamış. Geçmiş olsun. Bir daha seneye zaten kesecek bir şey de yok ya. Ha, işte kalan bir tane. Seneye kesmek için bir ağaç bulamazsın. Artık yok. Gelelim şimdi yolun altına. Yolun altına gelelim. Değişen ne var bir görelim burada da. Evet işte. Farklı bir şey görebiliyor musunuz? Bak komple kesili. Orada aynı. Kesmişler. Doğramışlar. Doğramışlar. Dört tane şey için ya git şunu paranla al da kesme, budama. Kendi bahçenden git doğra. Günahtır. Kul hakkıdır bu. Ki buranın sahipli olduğunu sanmıyorum ben. Sahipli ise sözüm ona değil. Sahipli ise sözüm ona değil. Söyleyeyim onu. Ha, sahipsizse ammenin malı ki ben öyle sanıyorum. Bura işte bak her tarafta, oralarda da hep kesmişler. Ammenin malı ise sözüm ona. Sahipli olduğunu sanmıyorum. Buranın şahısa ait olduğunu sanmıyorum ben. Şahsa ait mal böyle olmaz. Böyle olmaz. Her tarafı bak işte. Her tarafı doğramışlar. Helal olsun heriflere. Doğradığınız kadar da ağaç diktiniz mi buraya? Görüyor musunuz? Bu ne ya böyle? Bu ne ya? Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Katliam ya. Bir katliam ya. Ağaç katliamı. Şuraya bir bakın ya. Ağaç katliamı ya. Buna bir dur diyenin olması lazım. Bir dur denmeli buna ya. Bir dur, dur kardeşim dur. Bir dur ya. Nefeslen bir. Görüyor musunuz?
İşte katliam, gerçekten katliam. Katliam yapıyorlar. Hiç böyle iş olur mu ya? Ya bir parça dalları bile kesiyorlar bak. Bak şimdi kestiğine bir bakın. Gel işte göstereyim işte. Göstereyim bakın neleri kesmişler. Nelere kıymışlar. Bir göstereyim size. Ya bu insanlar insan değiller. Bunlara insan demeyin sakın. Bunlara sakın insan demeyin. İşte kestikleri. Ne olur bundan? Yakmak için olmaz. Şimdi bunu ne için keserler? Bak her tarafa nereye dönsen bu. Nereye dönersen bu. Bu ya. Ya ne sahipsiz, sahipsiz köy bulmuşlar ya. Böyle şey olur mu? Kendinin bile olsa böyle kesemezsin kardeşim. Ki sanmıyorum kendisinin olduğunu. Kesemezsin ya. Hiç mi şurada bir Müslüman bunları bu kadar yeri doğrarken görmedi? Ya dur bakalım sen ne yapıyorsun? Bir jandarmaya haber vermedi. Hiç mi? Hiç mi bir Müslüman görmedi ya? Tabii gördü. Ya bana ne ya? Ne mi lazım?